Merhaba. Valla videoyu çekiyordum arkadaşlar, diğerini. Kendi kendime konuşuyormuşum yani 15 dakikadır. Kapanmış video. Biraz önce farkına vardım. Değerli dostlar. 2 Kasım arkadaşlar. 2 Kasım 2022 Çarşamba günü için değerli dostlar size iki karşılaşma seçtim. Onun dışında Championship falan diğer maçlara da bakarız arkadaşlar. Rusya Kupası bilmem ne vırt sırt var. De gerçi oraya girmeyiz. Lütfen bir beğeniyi eksik etmeyin arkadaşlar. Beğenide çok altlardayız arkadaşlar. Yani mümkünse abone de olun. Bana bir destek olun. Ben de moralli olayım arkadaşlar. Her şey için teşekkür ediyorum. Lütfen videoyu yani şu anda izleyenler açtınız. Bir beğeni, hepsi bu. İstediğim istirhamım olur. Değerli dostlar. İlginize, alakanıza, arayıp sormanıza değerli dostlar. Şimdi bana bir de şey takıştırdınız. Komünist başkan diyorsunuz. Yani öyle mi ifade ediyorum acaba? Gülüyorum tabii arkadaşlar. Herkesin bir hayat görüşü vardır. Ben yani kimin ne görüşte olduğu falan beni ilgilendirmiyor arkadaşlar ya. Ben saygı duyarım. Aynı şeyleri düşünmeyebiliriz arkadaşlar. Birbirimizden hoşlanmayabiliriz. Ama birbirimize saygı duymak zorundayız bu hayatta arkadaşlar. Benim böyle pozitif olmayan yönlerim çok azdır ya. Değerli dostlar, pek insanla seçmem. Hiç görmedim Cemil Bey. Mesela hiç karşı karşıya gelmedik arkadaşlar. Her gün arar. Hiç karşı karşıya gelmedik. Her gün konuşuruz. Mesela cumartesi, pazar günü arkadaşlar Fenerbahçe ve Beşiktaş'a artı 7 diyor arkadaş. 25 bin. Güle güle harca. Olay bu. 1-4,5 üstü, 1-4,5 üstü. Onu da basıyor. Onu da kapıyor. Aynı zamanda farklı 100 TL arkadaşlar. 25 bin. İddaa böyle oynanır arkadaşlar. Ne olur? 1-4,5 üstü diyorum. Abi diyor 2,5 üstü olur mu diyor. Değerli dostlar. Abi korkuyorum, burada ne işin var ya? Yani korkuyorsun. Burada ne işin var? Değerli dostlar. Yani 1-4,5, 1, yani Beşiktaş, Fenerbahçe. Bu maçların üst oluyor. 1, 2,5, 3,5, 4,5 kapatmanız lazım arkadaşlar. Adam oynamış almış. Soruyor adam ne olur? Ne olur? 1-4,5 olur. 2-4,5 olur. Fenerbahçe 4,5 üstü. Beşiktaş 4,5 üstü. Adam hem bunu oynuyor. 100 lirada diyor artı 7'lerini atayım bunun. Diğer artı 7 yok arkadaşlar. Diğer diye oynamış. Kuponu da şeyde paylaştım. WhatsApp grubumuzda. Cemil arkadaşım attı kuponu. Yani cesaret var arkadaşlar. Şimdi adam arıyor.
Plymouth Exeter arkadaşlar. Ben 2-1 dedim skor. Dedim ki Plymouth bütün zor maçları aldı. Exeter'de eli yüzü düzgün bir takım. Alır. Abi üst olur mu? Buyur kardeşim, üst olur mu? Buyur 4-2. Üst olur mu? O olur mu? Bu olur mu? Ne yapalım arkadaş kardeşim? Benim gibi geri zekalılar geç. Dün Başakşehir 1-3.5 alt. Geçen hafta Juventus 1-3.5 alt. Nedir bu? Korkudur arkadaşlar. 3.5 alt korkudur. Kusura bakmayın. Ha, Başakşehir diyeceksin ki ne? Lan kaç tane 3.5 üstü maçın bitmiş ya Başakşehir ya. Bizi yaktın. Antalya alır dedik, geldi. Neyse Hellas ilk yarı gol. Gol atar dedik, geldi arkadaşlar. Odense ilk yarı 45'te penaltı mı ne oldu attı. Yüzümüz kara çıkmadı değerli dostlar. Monza Bologna maçını arkadaşlar ben üst olmaz dedim. 1-0 2-0 arkadaşlar birbirine denk bir takım. Bir de İtalya Ligi değerli dostlar. Napoli dışında kimin kimi yeneceği bu hafta mesela Napoli kimle oynuyor? Deplasmanda Atalanta'yla. Yani 2-2.5 üstü. En kötü 2.50'dir arkadaşlar. Normali zaten 1.80 1.90'dır. Atalanta ile maç yapacak. Yener yenmez arkadaşlar. Güvendiğim bir takım. İngiltere'de Newcastle. Fransa'da Lens. Türkiye'de Fenerbahçe arkadaşlar. Örneğin İngiltere'de mesela son 2 haftadır yatıyoruz. Newcastle Bristol maçları var arkadaşlar. İkinci ligindeki üst oluyor. Birinci Championship'teki alt oluyor. 1-1 kaldı. 1'den 2 oynadık. Şans da lazım arkadaşlar. Adam basmış 100 lira almış şans. Cesur, cesaret arkadaşlar. Ben buradan Newcastle diyorum 1-2.5. Belki de 400 kişi üst olur mu diye aradı ya. Ya neyin nesi ben anlamadım arkadaşlar. Newcastle'ı izle. Ya şu anda arkadaşlar keşke şu Newcastle United'la bir şey maç yapsa ya. Napoli. Keşke. Yani bir maç yapsa arkadaşlar. Yani bunları izliyoruz da veriyoruz değerli dostlar. Ha Fenerbahçe. Yani İstanbul'dan 2 gol yemesi benim garibime gitti arkadaşlar. Açıkça konuşayım. Yani biri 4-5 çeker ha. İlk yarı 4 tane 5 tane atar onu söyleyeyim. Yani acayip bir maç oynuyor. Şöyle bugüne geçelim arkadaşlar. İnşallah kapanmaz lan. Milan Salzburg'u seçtim. Milan bu hafta yenildi arkadaşlar. Ben mesela bu durumu görsem İddaa böyle oynar arkadaşlar. Hep küçük teferruatlar. Görmediğimiz şeyler. Şimdi Milan'ın bu hafta Salzburg'la bu durumunu görsem ben kesinlikle Milan maçını oynamazdım. Yattım değerli dostlar. Dadaşım girdi dedi ki adam Milan yenilir, Torino alır dedi. Biz onu dinlemedik. 2-2.5 attık. 1-2.5 oldu. Değerli dostlar. Ama bu durumu görsem, şu durumu Milan buraya kendini saklamış. Arkadaşlar ben bu maçın üst olacağını düşünüyorum. Salzburg'un risk alacağını düşünüyorum. Ya zaten Milan'da arkadaşlar bu 2 sene önce Sivas'ın maçları vardı ya arkadaşlar. Sergen Yalçın dedi ya.
İşte böyle futbol oynayanları alkışlıyorsunuz dedi. Sergen Yalçın'ın Sivas maçını izleyin. Malatya'da mıydı? Malatya'daydı arkadaşlar. İstifa etmeden bundan sonra dedi açık futbol biz dedi gelen dedi insanların dedi futbol izlemesini istiyoruz dedi. Ama dedi böyle geriden adam iki atak. Bugün Sivas almıştı 2-1. Ertesi haftada geldi Beşiktaş'ı yendi Malatya arkadaşlar. Yanılmıyorsam o maçta 2-1. Beşiktaş baskılı, top Beşiktaş'ta. Sergen çıktı ne dedi? Siz bunu istiyorsunuz. Ben ne yapayım dedi. Ben de dedi. Bugüne yani Rıza Çalımbay futbol oynuyor arkadaşlar Milan. Gasperini. Bekliyor sinsi. Takım açılıyor, uyutuyor arkadaşlar. Bir atak gol attı. Ondan sonra risk alıyor 2-0 falan. Değerli dostlar. Tam Milan'ın arayıp da bulamayacağı bir maç arkadaşlar kısaca. Arayıp da. Salzburg saldıran o gençleriyle. 2,5 diyorum, tarafı size bırakıyorum. Sizi etkilemek istemiyorum. Birinci maçımız bu. 1.42 mi ne arkadaşlar? Cesaretiniz varsa 1-3,5 üstü arkadaşlar. 2-3,5 üstü. Buyurun. 3,5 üstü ya da 2.18. Yani başka ne değil. Kopenhag gol atamadı arkadaşlar. İkinci maçımız da bu. Şimdiye kadar golü yok. Bu kötü Dortmund. Kötü Dortmund diyorum bakın arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde çıktı. Kopenhag ben gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hafta sonu Dortmund kim? Bir bakalım kimle oynadığını. Oo, Bochum. Arkadaşlar şu Borussia Dortmund Bochum maçına bir birden 2 atıyorsunuz. Şimdiden 105 olan oran da harika. Ben 105 olanlar hep oynuyorum arkadaşlar. WhatsApp grubunda da en olmadık maçlar arkadaşlar. En olmadık böyle. Hiç. Ve bazıları da diyor ki abi 10 liraya yazık değil mi? Arkadaşlar. Birden 2 atın değerli dostlar. Şimdi maçımıza dönelim. Arkadaşlar. Bochum'dan çıkalım. Bu kötü Dortmund'a girelim. Valla ben Kopenhag'ın gol atacağını hatta 1-1,5, 1-2,5 Kopenhag'da alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kötü Kopenhag, kötü Dortmund. Kopenhag da kötü. Değerli dostlar. Maçlarımız bu. Ben bu Real Celtic maçının arkadaşlar şu Şampiyonlar Ligi'nde en 3 gol olacağını tek düşünmediğim maç, açıkça konuşuyorum. Bakın 2,5 üst 1 oyun. Ben üst olacağını düşünmediğim tek maç arkadaşlar. Bu Real'in de ben ne futbol oynadığını hiçbir çözemedim arkadaşlar. Real Madrid, Juventus, Ajax. Para verseniz iddia yapmam arkadaşlar. Para verseniz bakın. Bu takımlardan kaybettiğim para bugünkü yaşantımı şeklini vermiştir arkadaşlar.
Hep bu takımlara 2.5 üstü oynamışımdır. Hep bu takımlardan neler arkadaşlar ya. 400 milyarlar, 300 milyarlar, 200 milyarlar arkadaşlar. Ne paralar, ne teklifler var biliyor musunuz? 50 bin teklifi görmüş adam mı arkadaşlar? Bilmiyorum İddaa aleminde. 50 bin teklifi görmüş takım var mıdır ya? Adam var mıdır? 50 bin teklif orada, 50 bin yazıyor. Çıktı 1-0 zor aldı. Sayın Juventus arkadaşlar. Neler kaybettim ya. Onun için arkadaşlar bir bakalım Juventus. Bu arkadaşlar Juventus hafta sonu Inter'le oynuyor. Paris Saint Germain'de zaten valla bilmiyorum arkadaşlar. Ya ben en oynanacak maçları verdim arkadaşlar. En oynanası iki maçı verdim. Şansımız yanımızda olsun. Şu maçlardan da arkadaşlar Cardiff Watford'u görüyorsunuz. Bir ikiden bir değil arkadaşlar. Meşhur filozof var Watford'un başında arkadaşlar. Beşiktaş'ta böyle filozoflar çok oluyor arkadaşlar. Özellikle Fenerbahçe seyircisi de çakma filozof diyor ya. Şimdi çakma filozof geldi Beşiktaş'ın. İlk konuşması Arda niye yedek? Adam şey arkadaşlar, yılan. Böyle yılan. Yani eline bir fırsat geçti mi tıs tıs kimi sokacağım? Kimi sokacağım? Zaten yüzündeki ifadeye baktı mı arkadaşlar? Beden dili çok önemli. Güzellik hayat. Bakın arkadaşlar. Eğri de tok görmedim, doğru da aç görmedim. Tamam mı? Seni Fikret Orman şampiyon yaptı. Sen şampiyon olmadın. Birinci şampiyonu parayla elinden aldın. O kötü Fenerbahçe'nin kötü diye nitelendirdiğimiz hocanın elinden aldın. Sen şampiyon falan yapmadın. Bırak onları. Geç. Kötülük böyle. Güvenliyim arkadaşlar. O kafası yarılma olayında yukarıda Allah şahittir. Sabiha Gökçen'de ben güvenlik yaptım arkadaşlar. Güvenliyim. Önümde oluyor olay. Kanman yok arkadaşlar. İçerik. Kanman görmedim. Görsem gördüm derim. Adam bilmem şu kadar yarılmış, bilmem bu kadar yarılmış. Bırakılmış. Ya ben Aykut Kocaman'a adam gibi ne bir futbolcuyu içeri sok dedim de güvenlikten kovuldum. Arkadaşlar Aykut Kocaman'a bak bunu demişimdir ben. Aykut Kocaman'a bunu demişimdir. Çakma nerede filozof? 2'den 1 bir deneyin arkadaşlar bu maça. İlk yarı Watford, ilk yarı 2 arkadaşlar, ikinci yarı 1. Bir deneyin. Ya bunların da Trendyol'u da arkadaşlar 10 liralık mal 50 lira ya. Vallahi 10 liralık mal 50 lira. Burada arkadaşlar oynanacak maç. Valla bununla falan bu Norwich garanti falan gözüküyor. Mesela şu Norwich'in ben oynadığı futbolu beğenmiyorum arkadaşlar. 2, 1.5. Basın geçin ya. 2, 2.5 cesur. Küpere'ye oynayın arkadaşlar. Küpere daha iyi takım. Küpere'nin bir önceki maçı deplasmanmış. O iki deplasman. Yenemeyebilir arkadaşlar. Şimdi iki deplasman zordur. Birmingham deplasmandan çıkmış adam. Norwich alabilir arkadaşlar bu maçı. Şimdi buna çok dikkat edeceğiz. Değerli dostlar bu maç Yoksa yeneceği yok yani. Adam iki deplasman geldiği için yenebilir. Bir arada liderdi. Ne oldu? 30 yenilince 30 tabii. Wigan, Stoke bilmem. Valla Cardiff, Watford. Bir 2'den bir deneyin arkadaşlar. Burnley yener gibi. Rotherham'a. Valla ben hep Huddersfield diyorum, olmuyor. Nasıl? Ben de anlamadım yani. Bu takımda da bir şey var yani. Şöyle Sunderland'de kendi var. 1-2, 2.5 üstü olur bu maç ya arkadaşlar. Bu maç 2.5 üstü olur. Bunu da ekleyelim. Yani herkes alt oynadığı için özellikle bir de buna çok kişi alt oynadığını gördüm. Onu ekleyelim. Şöyle bir bakalım. Başka İngiltere 1 falan var mı? İtalya C bilmem ne. Çıkalım arkadaşlar. Verdiklerimiz geçsin. Düne dönelim. İnşallah videomda kapanmaz. Tekrar bir daha çekmek zorunda kalmayayım. Notts County'nin alacağını. Bunlar üst arkadaşlar. Notts, Bromley, Wexman, Mediat üst. Napoli'nin alacağını düşünüyorum, oynadım. Rangers'ın alacağını düşünüyorum, oynadım. Bayern Münih'in alacağını düşünüyorum. Bristol'un alacağını düşünüyorum. Herkes Sheffield'a basmış. Günümüz mutlu geçsin. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıklı arkadaşlar. Bir beğeni lütfen israf olur arkadaşlar. Çok görmeyin. Hayatta her şey arkadaşlar. Doğru dürüst olun, hayat kapılarını açar ya. Açar. Taraf olmayın arkadaşlar. Kimse. Sevebilirsiniz. Sevdiğiniz olsa, kusurları varsa konuşun. Arkadaşlar konuşmaktan çekinmeyin. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.